Bu araba yeni kasa iki bin yirmi iki model. Torpidoyu da söktük. Bunlar şerefsizler. Fabrikasyon bir hata bu yalnız. Aracımız bitti arkadaşlar. Nasıl işçilik yaptım abi?
Çok iyi. Vallahi böyle güzel bir şekilde yapmışsın. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz sana.
Yüce Tuning'den herkese merhaba. Aracımız Volkswagen Transporter. Bize gelme sebebi klima kaçağı. Bunun kaçağının takibinde iki gün uğraştık. Baktık ki klima radyatöründen geliyor ama e, nitekim bunun için torpidoyu sökmek gerekiyordu. Torpidoyu da söktük. Ama sonrasında bitti mi? Bitmedi. Daha burada vites kutusu vesaire bunlar falan da sökülüyor. Burada direksiyon, direksiyon falan hepsi sökülüyor bunların. Sonrasında buradaki bar sökülüyor. Bunları niye anlatıyorum? Bununla ilgili bir tane video bulamadım ya. Bu araba yeni kasa iki bin yirmi iki model. Her neyse bunu sökebilmeniz için şu barları da sökmek için şurada şunun bağlantı yeri öne uzanıyor. Silecekleri dahi söküyorsunuz. Orada vidaları var. Sonrasında bu kazan komple buradan çıkıyor. Çıktıktan sonra ayrılıyor, parçalanıyor. Ara, içinden klima radyatörü sökülüyor. Sonrasında bakacağız. Arabayı garanti dışı yapmak istemiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki barı da söküyoruz. Bu bar açılıyor. Şu gördüğünüz klima radyatörü burada. Şu gördüğünüz de su radyatörü, o da burada. Şuradan geliyor. Özellikle su radyatörünün hortumları kaynamış oluyor. Sökmesi bayağı bir zor. Burada tesisatı üzerinden e, alıyoruz. Bütün e, klipe motorları, işte e, elektrovalv vesaire bunlar gibi e, motorların da soketlerine kadar hepsi sökülüyor. Ondan sonra tesisat kenara koyuluyor. Vites ve şeyi zaten göstermişimdir. Vites ve direksiyon orada. Transporterların, karavellerin torpidoları e, söküldükten sonraki aşama budur. Bilginiz olsun. Önde de şu gördüğünüz şeyler de sökülüyor. E, silecekler sökülerek buradan vidalar sökülüyor. Devam ediyoruz. Kazanı indirdik. Burası bu halde. Transporter nasıl sökülüyor görün işte. Görüyor musunuz kazanı? Bunlar, bunlar şerefsizler. Bunlar başka hiçbir şey değil. Böyle bir sistem yok yani. Böyle bir sistem yok. Yani şu radyatörü sökebilmek için bunu çıkartıyoruz buradan. Görüyor musunuz? Radyatörü çıkarttık. Kaçak yer neresi biliyor musunuz? Öyle bir sürpriz ki fabrikasyon bir hata bu yalnız. Bak şuradan tutuyorum şimdi sizi. Bak abi. Tam şuradan kaçırıyor arkadaşlar. Bakın tam şuradan kaçırıyor. Görüyor musunuz? Şurada, şurada bir kaynak hatası yapmışlar. Fabrikasyon bir hata. Bundan dolayı bu aslında garantiye gidebilirdi ama arabaya klima takıldığı için, sonradan klima boruları eklendiği için görüyor musunuz? Bunlara işte dikkat edin. Şu an garantiye gidemiyor.
O yüzden böyle. Devam ediyoruz, yaptığımız işi bitireceğiz inşallah. Kaynakçıya gideceğiz. Buna bir kaynak attıracağız. Ee, kaçıran yere. Sonrasında da toparlayacağız. Testini yapacağız filan. Toparlayacağız. Çok zor bir işlem. Allah yapan kişiye yardımcısı olsun. Ben kara kara düşünüyorum. Daha bir de bu işin toplama kısmı var. Bunu nasıl toplayacağız? Yani bunları, bu da kalorifer kısmı. Bunu da ayırıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsi birbirinden sökülüyor. Burada çubuk şeklinde bir saplama şeyi var. Ee, kitleme mekanizması için yapmışlar. Bunların hepsi görüyorsunuz. Radyatör burada. Radyatör kolay yapmış ama çıkma yeri kolay. Buradan çıkartabiliyorsun onu. Ama sen bunu niye böyle yaptın abi? Yani en azından şunu sökmeden çıkartacak vaziyette yapsaydın. Evet. Kaçıran yer buralar. Bir de burası buradan kaçırıyor. Ustamız yapacak onu.
Okay, let's go.
Aracımız bitti arkadaşlar sonunda. Ee, ben böyle videolarda çok uzamasını istemiyorum videonun. Onun yüzden önemli olan yerlerini ele alıyorum. Sonrasında montaj kısımlarında zaten başında sökerken çektiğimiz için çok fazla şey yapmıyorum. Aracı itinayla, yani gerçekten özenerek biz bu işçiliği yaptık. Ee, çünkü araba yeni, sıfır araba olduğu için kıyamadım. Arabaya saygıya binaen, aracın sahibinden ziyade aracın yeni olmasından binaen işi yaptık. Şu an buz gibi soğutuyor. O bütün arızası olan soğutma sorununa tekabül eden şey klimanın radyatöründeki bu kaçaktan dolayıydı. Arabanın diğer ufak tefek arızalarını da yaptık. Burada birçok şeylerini e, göz ardı etmedik. Yani şimdi saymakla e, vakit harcamak istemiyorum. Abimiz gerçekten yaptığımız işi samimiyetiyle gördü.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ellerine sağlık usta.
Nasıl işçilik yaptım abi?
Çok iyi. Vallahi böyle güzel bir şekilde yapmışsın. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz sana.
Allah razı olsun. Diğer ustaların bu kadar özeneceğini zannediyor muydun sen?
Yok, kesinlikle.
Yani
Yani memnun kaldım. Gerçekten ben memnun kalmışım. Senin işçiliğin temiz.
Radye, radyatör masrafından da kurtarmış olduk. Çünkü elini vicdanına koymak lazım. Şimdi bu adam zaten buradan zarariyeti var.
Teşekkür ederim.
Böyle bir şey başına gelmiş. Biz de elimizden geldiği kadar işçiliğimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Onun için ne olursunuz arkadaşlar, bizi normal piyasadaki ustalarla bir tutmayın. Çünkü gerçekten ben ona göre ustalığımı yapıyorum. Elimde olmayan yerler dahi oluyor. Onları dahi göz ardı etmiyorum. Tavanda işte bilmem nereler açılmış mı? Yapıyoruz. İşte teyip mi çıkmış? Yapıyoruz. İşte burada buzdolabı bu arada şeydi. Buzdolabını e, aktif halde değildi. Tesisatını onu aktif hale getirdik. Ne bileyim, ön tarafta tuş takımının kabloları çok kötüydü. Onları da sökmüşken yenilemiş olduk. Vesaire vesaire. Böyle birçok işlerini yaptık. Vida arttırmadık. Vida eksikti değil mi?
Aynen, aynen.
Eksik olan vidaları toparladık.
Aynen.
Nedir? Bu kapağın vidalarını tutmuşlar, eksik e, bırakmışlar. Onları tamamladık. Çünkü vida, ben de vida arttırma gibi bir şeyim yok. Lüksüm yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizlerin de böyle işleri olursa gönül rahatlığıyla sizleri de Yüce Tuning'e bekliyoruz.